Asgari ücret zammında son noktayı Cumhurbaşkanı koydu. Milyonlarca çalışan bu haberle resmen çıldıracak. Asgari ücrete seçim zammı geliyor.
Hem de
Oranlar belli oldu. Asgari ücret yüzde kırk artacak. Üstelik asgari ücretliye bayram ikramiyesi bombası da geldi. Rahat nefes almak isteyen asgari ücretli çalışanlar bu habere çok sevinecek. Asgari ücrete zammı bekleyen milyonlarca çalışan Temmuz ayını beklemek istemiyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin daha önceki açıklamalarında asgari ücret zammı için Temmuz ayını işaret etmişti. Ancak çalışanlara bugün güzel haber geldi. Asgari ücrete seçim zammı geliyor.
bayram
Bayramdan önce asgari ücret artacak. Üstelik asgari ücretliye bayram ikramiyesi müjdesi de var. Tüm sigortalı çalışanlar hem bayram ikramiyesinden hem de asgari ücret zammından faydalanacak. Asgari ücrete gelecek zam oranı da netleşti. Gelen ilk bilgilere göre asgari ücret zammı yüzde kırkı bulacak. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Asgari ücretli çalışana hem zam hem de bayram ikramiyesi. Son dönemlerde asgari ücret zammı gündemden düşmüyor.
emekliye yapılan
Taban maaş artışı sonrası milyonlarca asgari ücretli de geçim sıkıntısı çektiklerini belirterek seçim öncesi zam bekliyor. Ayrıca asgari ücretle çalışanlar emekliye olduğu gibi kendilerine de bayram ikramiyesi verilmesini talep ediyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde asgari ücret zammı için Temmuz ayına işaret etmişti. Çalışanlara yeni müjde bugün geldi. Birçok sendika ve belediyeler masaya oturmaya başladı.
Bu görüş
Görüşmeler toplu iş sözleşmesi için yapılıyor ve taban maaşlarda artışa gidiliyor. Yapılan bu maaş artışları ile beraber asgari ücret zammı konusunda da umutlar arttı. Ankara kulislerinde de asgari ücrete zamma ilişkin önemli bilgiler var.